Ben Şenol Şanlı, gökyüzüne meraklı birisiyim. Gökyüzünü tanımak için gökyüzündeki yıldızlar bize neyi ifade ediyor? İşte sönük yıldızlar, parlak yıldızlar. Bu içimde bir meraktı. Daha sonra bir toplulukla tanıştım. Bu toplulukta kendimizi eğittik, gökyüzünü tanıdık. Aslında ilk önce gökyüzünü bize aileler danıştığında nasıl bir teleskop alalım diyorlar. Teleskop almaktansa ilk önce gökyüzünü tanımak gerekiyor. Gökyüzünü tanıdıktan sonra oraya daha bilinçli biz bakıyoruz. Daha sonra birinci astronomi sempozyumu, ikinci ve üçüncü astronomi sempozyumlarına katıldım. 2009 yılında 100 tane öğretmene teleskop yapmayı gösterdim. Burada eğitmenlik olarak görev aldım. 4007 TÜBİTAK gözlem şenliklerinde teleskop yapımı olarak ve gökyüzünü teleskopla <clears throat> anlatıcı olarak atölyelere katıldım. Ve Bursa'daki olan bütün şenliklerde teleskop eğitimi olarak, eğitmeni olarak görev aldım. Gökyüzü aslında bir süreç. Gökyüzünü tanımak için bir yıl gökyüzünü gözlemlememiz gerekiyor. İlk önce gökyüzünü tanımak gerekiyor. Gökyüzünde kutup yıldızını bularak kutup yıldızından sonraki etrafında hangi takım yıldızları var onları öğrenmemiz gerekiyor. Ve bütün gökyüzünde aslında toplamda kuzey ve güney yarımküre olmak üzere 88 tane takım yıldızı var. Biz kuzey yarımkürede olduğumuz için biz yaklaşık yani 44 tane takım yıldızını ve daha fazlasını da yani 50-55 takım yıldızını görebiliyoruz. Bunları belli bir süreç dediğim gibi yani işte kış aylarında gözüken takım yıldızları var. İlkbahar, yaz ve sonbahar takım yıldızları olmak üzere gökyüzünü gözlemleyip gökyüzünü tanımamız gerekiyor. Bunları gerek teleskoplarla gerekse gözümüzle gözlemi devam ettirmemiz gerekiyor. Yılın belli dönemlerine denk gelen meteor yağmurları var. Örneğin 12 Ağustos'ta Perseid meteor yağmuru, 17 Kasım'da Aslan takım yıldızı Leonid meteor yağmuru ve 14 Aralık'ta da Geminid İkizler meteor yağmuru dediğimiz meteor yağmurları var. Bu meteor yağmurları döneminde biz web sayfalarımızdan ya da kendi hesaplarımızdan kamuoyuyla paylaşıyoruz ve diyoruz ki işte karanlık bölgelere gidelim. İşte örneğin Uludağ'a gidiyoruz karanlık bir bölge olduğu için. Uludağ'da meteor yağmurlarını çok daha güzel gözlemliyoruz. Burada şimdi yani çok yüksek hızlarda meteorlar dünya atmosferimize giriş yapıyor ve bir yanma etkisi, bir ışık oluşturuyor. Bazen çok küçük ışıklar, bazen de çok ciddi böyle onlara biz ateş topu diyoruz. Ateş topu şeklinde kendisini gösteriyor.
Gökyüzü gözlemlerinde bir de bizleri çok etkileyen bir doğa olayı var. Bunlarda en iyi örneklerde güneş tutulması, ay tutulması. 2006 yılında Türkiye'de gözlemlenen en uzun bir tutulma yaşadık. Ben bunun için Bursa'dan ta Antalya'ya gittim. 3,5 dakikalık bir görseli, doğa olayını gördüm. Tam güneş tutulması yaşadım. Ve ondan sonra da tekrar Bursa'ya döndüm. Daha sonra 2018 yılında yine bir tam ay tutulması oldu. Yani halk arasında buna aslında kanlı ay tutulması diyorlar ama yani bu sadece söylem şekli öyle. Aslında ay kızıl bir renge bürünüyor. Bu da işte atmosferik şartlardan ve optik özellikten dolayı oluyor. Diğer ışınlar kaybolurken kırmızı ışın ay üzerinde yoğunlaştığından dolayı biz onu kızıl şekliyle görüyoruz. Ve çok güzel bir doğa olayı bu. Benim bu gökyüzü tutkumda benim hiçbir eğitimim yoktu. Ben burada sadece bilime güvendim. Bilimi takip ettim. Sizler de bilimin ışığını lütfen takip edin ve karar verdiğiniz konulardan kesinlikle vazgeçmeyin. Teleskop aynası yapmak için ilk önce iki tane yuvarlak camımızı bir bir üstüne sürterek aşındırıcı malzemeler kullanarak, aşındırıcı malzemelerimiz en kalın silisyum karbür tanecikliden en ince taneciye kadar, işte kaba aşındırma dediğimiz bir set var. Daha sonra da ince aşındırma dediğimiz bir set var. Aynamızı çukur bir yüzey hale getiriyoruz. Yani çukur ayna yapmamız gerekiyor. Çukur ayna yapmak için belli matematiksel formüller var. Bu matematiksel formüller işte aynamızın çapıyla çarpıp 16'ya bölüp odak uzaklığını verdiğimizde ne kadar bir çukurluk elde etmemiz gerekiyor. Onu da komparatör saati dediğimiz bir aletle ölçüyoruz. Komparatör saatimizi aynamızın kenarına koyup sıfır hale getirip sıfırda daha sonra ortaya doğru geldiğimizde aynamızın ne kadar çukurluk olduğunu bu şekilde ölçmüş oluyoruz. Burada bakarsanız böyle yan kesitten aynamızın üzerindeki çukurluğu görmüş olacaksınız. Çalışma yaptığımız yüzeyi çukur hale getirdik. Kaba aşındırma, ince aşındırmasını yaptık. Ölçümlerini yaptık. Daha sonra aynamız optik bir yüzey haline geldiğini öğrenmemiz için Ronchi ve Foucault testi dediğimiz test yöntemleri var. Bu yöntemlerle aynamızın yüzeyini bittiğini karar veriyoruz. Daha sonra da bittikten sonra da aynamızın yüzeyini alüminyumla kaplatık. Artık iç bükey bir Teleskop aynası elde etmiş oluyoruz. Teleskopumuzun çukur aynasını yaptık. Çukur aynasını yaptıktan sonra artık onu bir görsel hale getirmemiz gerekiyor. Bir tüp, tüpün içerisine birincil ayna hücresi dediğimiz aynamızı arka kısma yerleştiriyoruz. Daha sonra ikincil ayna ve odaklayıcı dediğimiz ve göz merceği dediğimiz bir yapıya sahip. Böyle bir tüp şekline getirdiğimiz zaman artık Newtonium türü aynalı teleskopumuz bitmiş oluyor. Uzaya ilk defa teleskopla Galileo Galileo 1609 yılında teleskopla baktı. Mercekli bir teleskopla. Ondan 60 yıl sonra Sir Isaac Newton aynalı bir teleskop yaptı. Onun replikasını ben de yaptım. Bunu Bilim Merkezi, Bursa'daki GUHEM Havacılık ve Bilim Merkezi'ne hediye ettim.